Bilmeniz gereken 3 şaşırtıcı gerçek var. Birinci gerçek şu. Amazon'da 10 milyondan fazla robot çalışıyor ve her yıl 2 milyon yeni robot ekleyecekler. Bu da demek oluyor ki birkaç yıl içinde depolarda insanlardan daha fazla robot olacak. İkinci gerçek ise gelecekte yangınları söndürmek için su kullanmanın artık gerekli olmayabileceği. Amerikalı iki öğrenci yangını sesle söndürebilen bir icat geliştirdi. Bu icatın yaydığı düşük frekanslı dalga, yangındaki oksijeni keserek yangını söndürüyor. Bu icadın dronlara takılarak kullanılması planlanıyor. Üçüncü gerçekse şu. Tüm dünyanın mavi LED'i üretmek için 40 yıl boyunca yarıştığını biliyor muydunuz? Kırmızı LED 1962'de icat edildi ve birkaç yıl sonra yeşil LED de yapıldı. Ancak sonraki 40 yıl boyunca hiçbir büyük şirket mavi LED üretemedi ve sonunda Japonya'dan Shuji Nakamura adlı adam bu başarıyı gerçekleştirdi. 2014 yılında bu buluşuyla Nobel ödülünü alan kişi de o oldu. Neden mi? Çünkü şu anda kullandığınız telefonun ışıkları tam da onun sayesinde var.